En kalbi duygularla selamlıyorum. Sizleri milletin evinde misafir etmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Artık bir gelenek haline gelmiş yılın basın fotoğrafları ödül töreninde birlikteyiz. Fotoğraf hafızadır. Elimizden kayıp giden hayatı ancak fotoğraf çerçevelerinde saklayabiliyoruz. O karelerde hem güzellikler hem hüzünler yer alıyor. Bazen kuruyup giden bir gölün yası oluyor fotoğraf, bazen bir zafer anının ölümsüzlüğü. Fotoğraf sayesinde hiç gidemediğimiz yerleri keşfe çıkabiliyoruz. Bir mültecinin döktüğü gözyaşından da, bir ormanın döktüğü yapraktan da bu şekilde haberdar oluyoruz. Bakanla gören göz arasındaki fark fotoğraflarda ortaya çıkıyor. O nedenle bu güzel yarışmada ödül alan siz eser sahiplerini canı gönülden tebrik ediyorum. Bu sene sıfır atık temasına da ayrıca yer verdiğiniz için bilhassa çok teşekkür ediyorum. En iyi fotoğrafın çevre kategorisinde olması da büyük bir mesaj içeriyor. Yine sizin gören gözleriniz sayesinde dünyanın başına gelenlerin günlüğü fotoğraflarla tutuluyor. Umarım gün gelir iklim krizinin bittiği, doğanın yaralarının sarıldığı günleri de hep beraber görürüz. Yarışmada ödül almış ve fotoğraf sanatına gönül vermiş herkesi tebrik ediyorum. Bu vesileyle büyük usta Ara Güler'i de rahmetle yad etmek isterim. Onun zamansız fotoğrafları da tüm dünyaya armağandır. Bu duygularla sözlerime son veriyor. Yıllardır bu yarışmanın düzenlenmesinde emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.